Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hira. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, şey yapacağım. Bir kişi ekibimize katılacak. Ben sizlere ekibimizin ismi ne olmuştur diye sordum. Siz cevaplamamışsınız. Üç kişi mesaj atmış sadece, yani yorum atmış. Ee, bir isim bulalım yani ekibin arasına. Şimdi ilk öncelikle ekleyeceğimiz kişi şudur arkadaşlar. Bir dakika. Hemen ben ismini yazacağım. Video çekiyorum. Kusura bakmayın yani bir sorun olur mu bilmiyorum ama. Ee, kendini görür zaten. Bir de şey var arkadaşlar. Ee, ben de katılacağım Hiroşum demiş. Ama katılman için şu şekilde yapmam lazım benim. Ee, oyunda ismini yazman lazım. Oyun ismini yazman lazım. Ondan sonra katılırsın zaten. Ee, burada bir sürü çıkıyor arkadaşlar. Ama yani şu an burada Y T B çok var arkadaşlar. Yani ben Yani ben seni şu an alamayacağım. Ama şöyle gösteriyorum, sen bana söylersin hangisi olduğunu. Bir kişi aramıza katılacak, hala şansınız var. Denemeye daha da vazgeçmeyin. Görüşürüz.